Yeni bölümden herkese merhaba arkadaşlar. En son tavernamızı bu şekilde bırakmıştık. Biraz para olunca burayı tabi büyüteceğiz. Şimdilik böyle direkt hızlıca yeni güne başlayalım. Müşteriler gelsin, paramız gelsin. Stoklarımız ne durumda? Suyumuz, biramız, limonatamız, her şeyimiz var. Burada neler var? Tam burada da iyi kötü yemek yapacak malzemeler var. Tabi daha sonra bunları arttıracağız. Bu arada buradan sipariş falan veriliyor mu? Yemek için. Herhangi bir sipariş şu an için yok. Görevlerimiz neymiş? 6 masa olsun. Çalışan seviyesini yükselt demiş 2 kere. 10 banka olsun ve müzisyen sahnesi gelsin diyor. Onu buraya alacağız. Ama da para lazım. Şu an paramız yok. O yüzden bir an evvel şöyle ben günü hızlandırayım. Hızlı hızlı paralar gelsin. Güzel. Siparişler geliyor. Yani sipariş verirken burada sanki bağırarak sipariş ediyorlarmış gibi. El kol sallayarak yapıyorlar. Bu muamele yanlış. Böyle olmaz. Araştırmamız devam ediyor bir yandan. İyi, güzel. Bu bittiğinde diğerine geçeceğiz. Şu an konuğumuz 59. Güzel. 15'i bardan, 17'si yiyeceklerden, 13 tanesi de prestijden geliyormuş. 7 tanesi de araştırmadan geliyormuş. Şu anki popülasyonumuzun. İyi, güzel. Böyle bugünü bir hızlı geçelim. Biraz para gelsin. Sonra burayı büyüteceğim. Evet, bu neymiş? Etkinliklere tıklayın. Artıya tıklayın. Etkinliği onaylayın. Etkinliği bekleyin. Peki. Şöyle bir durdur bakalım. Yavaşlat daha doğrusu. Buradan olmuş. Aşçıbaşı seviye almış. Ha, maaşını elleme dur. Şöyle yap. Tamam, şuradan çünkü maaş kendi zamlanıyor. Ekstradan zama gerek yok. Niye ünlem var hala bunda? Dur bakayım. Ruh hali her gün daha yavaş düşüyor. Tam peki. Ünlem ne için onu anlamadım.
Ünlem, ünlem, ünlem. Herhangi bir yerinde bir şey yok. Neyse kalsın şimdilik. Şuraya bakalım. Tamam, bunu da aldık. Tablo gelecek herhalde. Onu artık bakacağız. Araştırmamızı seçelim. Şarap. Bu neymiş? Maceralar. Şömine ızgarası. Şarap gelsin ya. İçkiden parayı vururuz bence. Etkinliklerimiz nerede? Burada. Şu an cumartesideyiz biz. Pazar günü yani yarın etkinlik yapabiliyoruz. Neymiş bu? Sıradan parti. 20 misafir su ve limonata için 4'er altın. 200 altında ödül alabiliyormuşuz. Bunu yapabiliriz. Bunun için peynir ve tarif gerekiyor. Tarif gerekiyor. Tarif, tarif, tarif. Peki. Şu an bunlara hiç girmeyelim. O yüzden önce bize popülasyon lazım. Şu an etkinlik yapamıyoruz. Neyse popülasyon ya daha doğrusu prestij geldiğinde yaparız. Tabi onun için bizim masaları arttırmamız lazım. Peki şuradan ne gelmiş özele? Ha şu şey gelmiş. Tablo. Tamam, buraya koyalım onu. Tamam. Tamam, bunu da buradan kaldırdık. Güzel oldu. Aslında bu mutfağı da kaldırabiliriz. Yani mutfağa direkt erişim sağlanabilir aslında ya. Yani bunları buradan şöyle komple açsak. Ha, mutfak kapalı kalsın ya. Açmak istemedim onu şu anda. Neyse. Şuralara masa ayarlarız. Hatta şu an ayarlayabiliyor muyum ben o masaları oraya? Bizim banklar hangisinden? 4 kişilik banktı galiba. Şundan mı oluyor? Aynen bundan oluyor. Arada kaç kare bırakmışız? Şöyle 1, 2, 3 tane olacak. Banklar dahil tabii. Önce bank koysak. Aynen şöyle bir tane bank koyduk. Ondan sonra masa koyalım. Sonra tekrardan koltuk koyduk. Yani burada yaparsak acaba aradan geçebiliyorlar mı? Onu işte bilmediğim için Deneyeceğiz. Herhalde geçerler buradan ya. Koltuklar, masalar. Eğer oluyorsa akşamleyin şu masaları şöyle kaydırırız birazcık daha. Burası da şöyle koridor gibi olur. Ha, şimdi ışık lazım tabii ki buralara. Karanlıkta kalıyorlar bunlar. Işıklarımız. Bunlar ne? Mumlu. Normal şunlardan. Ama da para kalmadı. Haydi buyur. Para lazım bize. Bu olmadı işte, paramız yetmedi. En azından 100 altın gelse şuraya bir mum koysaydım. Yarına kaldı o iş. Neyse, gündüz herhalde şuraya ihtiyaçlara kalmaz. Akşama kadar da para gelir. Işığı koyarız her türlü. Evet, eksiye düştük tabii. Çünkü çok fazla harcadık bugün. Gördüğünüz gibi. Kızgın müşteri var mı? Yok. En çok bira gitmiş. Tabi bu da gelecek yakında. Bunu da halletmişiz. Bunu da halletmişiz. Buraya sahne koyacaktım ama masalar işi birazcık bozdu tabii. Ha, bunları da şu duvara yanaştırabilirim bence ya. Şöyle. Aynen öyle. Şunları da şöyle. Halı kilim. Travel. Halılar şöyle. Tabii de şimdi halı da lazım bize, iki tane daha. Halılar da para. O da paramız yok şu an. Işığımız da eksik. Bir ışık şuraya lazım. Bir tane şuraya lazım herhalde. Şöyle baksam bir. Aynen buraya koysam şurası aydınlanır. Buraya koysak burası aydınlanır. Evet. Neyse, yeni güne başlayalım. Direkt eksiyle başladık. Süper. Hadi hadi paralar gelsin. 100 altın geldi mi bir ışık. 100 altın geldi mi bir ışık daha. Sonraki altınlarda da halılara koyacağım. Pres az kaldı. 600 yaparsak. Evet, dekorasyonla beraber artıyormuş burası. Onu da öğrenmiş olduk yeni bilgi olarak. Şimdi iki ışık buraya, iki de halı lazım. 400 altın lazım bize para olarak. Onları yaptıktan sonra dekorasyonları daha da fazla arttırabiliriz. Tabi pencereler lazım şuralara. Onları da halledeceğiz. Pencereler kaç para?
Dükkan açabiliyoruz tabii şuradan, pencereden, şuradan. O sanırım self servis için. Yemek için ortalama yıldız alın demiş. 60 müşteriye hizmet ver. Etkinlik hazırla demiş ve hala bu görev devam ediyor. Peki. Bunlara geldi tabii, yeni etkinlikler de gelecek. Bunlar çünkü etkinlikte istiyor. Onları da ayarlayacağız. Bu arada bir paramız gelmiş bir miktar. Hemen bir ışık alayım ben. En azından şurayı bari kurtaralım. Bazı kasalarda malzemeler eksik diyor. Bir dakika, şuradan bir ışık daha ayarlayayım. İlla sütun olacak diyor. Tam bu da burada olsun. Şuraya da koyunca zaten bu oraya aydınlatacak. Onu artık o şekilde hallederiz. Birazcık para gelsin de. Bazı malzemeler eksik diyor. Ne eksik? Evet, bu da eksikmiş, yazı hemen silindi. Bir ışık daha koyalım. Işık lazım çünkü biliyorsunuz. Akşam olmadan onu çözmem gerekiyor. Aynen, şunu da buraya koyduk mu ışık meselesi halloldu. Biraz daha para gelince aha, yangın çıktı. Çalışana tıkla, yangın söndürücüye tıkla. Dur. Herkes terk etti ya. Bazı malzemeler yandı falan diye bir şey çıktı ama. Evet. Tam masa yanmış ama hallettik. Bu ne diyor? Maaşını arttırın diyor mutluluk için.
Yetmiyor mu maaş sana? Artırdık işte. Tamam hadi 28 olsun, daha da vermem. Etkinlik artık koyabiliriz. Tamamdır. Yarın etkinliğimiz var. Güzel. Hemen şöyle hızlıca bir günü bitirelim. Yangın kötü oldu ya. Durduk yere masa çıktı oradan. O yangın kovalarından bir de şu tarafa bir yere koymamız lazım. Neyse bugün artta bitirdik en azından. Güzel. Yangın kovası kaç paraydı? Ha 50. Güzel. Bu ne? Bu teklisi. Bu çiftlisi. Gerçi buraya orkestra koyacağım ben ya. O yüzden sıkıntı o. Orkestramız daha gelmedi mi bizim? Ha daha onu araştırmadık herhalde biz. Çünkü görünmüyor buralarda. Bar diyor, bar diyor. Ha müze sahnesi. Aynen burada buradaymış. Ha şöyle konulabiliyor. Burada koltuğu engel oluyor. Tam koltukları biraz çekeriz ya onu. Hallederiz. Biraz daha alan daraltırız yani. Şöyle yapalım hatta. Evet. Şu an sıkıntı yok. Yeni güne başlayalım. Birazcık para gelsin sonra sahnede koyarız. Bura ne durumda? Burada hala malzememiz var. Burada birazcık malzeme eksimiz var. Şöyle onu da ayarlayalım. Güzel 200 altın geldi. Etkinlikten. Ama nereye geldi o altın? Geldi, kullandık mı yoksa gün sonunda mı gelecek acaba? Neyse. Ama etkinliğimizi halletmişiz. Şimdi şuradan bir halı işini halledelim. Bu halılar şundan sanırım. Aynen.
Bak burada bunları biraz daha kaydırabiliriz. Burada birer kare var. Burada 1,5 kare yapmışız. Tamam, onu kaydırırız o zaman. Misafirler gittiğinde yaparız akşamleyin. Bu sayede size bugün tavernanıza daha kaç misafirin geleceğini söylüyor. 20'de 20 olmuş. Tam etkinlik şeyi olmuş ama etkinlik harici gelen giden oluyor mu acaba? Orası birazcık merak konusu. Bu arada pencere ayarlayacaktık. O aklıma gelmişken. Bir de buraya koyacağım. Ama tabii para lazım. Aşçıbaşı Osman ne istiyorsun? Tamam, sen seviye aldın. Ama hala üstünde ünlem var. Peki üzerine tıklasam bir şey yazar mı? Osman, Osman. Hadi sana 15 yaptım Osman. Bu ünlemler neden var acaba ya? Çok merak ediyorum onları yani. Herhangi bir şey de yazmıyor üzerlerinde. Neyse. Zaten sorun çıktığı zaman kendisi yazıyor. Sorun çıkınca bakarız ona. Şuraya bir cam daha atalım. Tamam, mük. Şuraya sahne atacağız. Paramız birazcık gelsin. Sahnemiz neredeydi? Şuradaydı sanırım. Özelde miydi? Aynen, şu an gerçi yapabiliyorum sahne herhalde. Ha, üst üste geldiği için diyor. Tamam, kaydıracağız bunları. Akşam olduğunda şunları birer kare kaydıracağız. O zaman buraya rahat rahat sığacak o. Güzel, yine seviye oldu, bir şeyler oldu. Araştırma bitmiş. Şarap da bitmiş. Güzel. Buradan dekorasyona geçebiliyoruz. Misafir arttırabiliyoruz. Buradan gidersek İngiliz birasını arttırabiliyoruz. Buradan gidersek de içkilere zam geliyor. Önce bunu yapalım. İçkilere zam getirelim. Daha sonra buradan gideriz. Bu arada şey ekleyebiliyoruz artık. Sanıyorum. Şarap. Ha, 400 altın lazım ona. Peki. Şimdi şu ayarlamalarımızı bir yapalım. Bir diş buraya, bir diş buraya, bir diş buraya. Bu da buraya. Tamam, şimdi özel dedik. Şunu koyduk.
Peki bunu koyduk da buraya sanatçıyı nasıl getireceğim ben? Ha, buradan. Tek kişilik grup 8 tane şarkı çalıyormuş. 7 müşteri getiriyormuş. Günlük 50 altını cımbızlarım diyor. Bu 10 şarkı çalarım diyor. Ama 14 tane müşteri getiririm diyor. Günlük 100 altını çalarım diyor. Tamam, şimdilik bu olsun. Yarın uygulanacak diyor. Ne diyor? Yönünü kalabalığa dönsün. Podyumun yönüne göre dönsün diyor. Tamam, kalabalığa göre dönsün. Zaten podyum yönü de kalabalığa göre de fark etmez o. Bakalım hemen şuradan. Şunu da aldık. Hemen buradan paramız da geldi. Tertemiz. Yarın şu da gelir. Şunu da herkes bilmiyorum ama şu kendi kendine halloluyor herhalde. Etkinliğimiz de bittiği zaman yeniden planlayacağız. Yeni güne başlayalım. Evet, çalgıcı geldi. Çalgıcı bayram. Şarap fıçısı al diyor. Alırız. Etkinlik koyabiliyor muyum hemen? En erken perşembeye koyabiliyorum etkinlik. Tamam, devam edelim. 4, 200 altın 200 altındır. Bize şu an güzel para 200 altın. Amcam çalıyor kendi kendine. Bunun yanına yakında kavalcı da gelir. Zurnacı. Daha da güzel yaparız şimdi. Buna ünlem çıkmış. Ha, bu yükselmek istiyor. Ama bunda yine ünlem var. Bu ünlemleri nasıl yaparız acaba ya? Vallahi ilginç. Neyse. Bir şu barmen ses çıkartmıyor ünlem olarak. Malzemeler yine eksik. Peki. Ne eksik? Meyve eksik. Tamam, 10 tane sana meyve. 10 tane de buğday. Meyveler hızlı bitiyor yalnız. Peki. Ekstra malzeme alırız daha sonra. Şu an para olmadığı için onlara hiç girmiyorum. Zaten tarif de yok. Yeni tarifler gelsin. Ona göre ayarlayacağız. Yiyecek otel take out'a bu bakacak demiştik. O zaman bunları da böyle yapacağız. Ha yok. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız. Tamam. Bu içecek ve temizliğe bakacak. Bu da içecek temizlik bakmıyor. Onun dışında yiyecek otel ve take out'a bakıyor. Bu şekilde aralarında dengeyi sağlayalım garsonların. Ama hala ünlem var. Ünlem konusu birazcık sıkıntılı. Ha, şu puan kullanmadık. O yüzden şimdi fark ettim. Peki.
Merdiven çıkmaya gerek yok. Aynen şunu verdik buna. Bak gördün mü? Boş yere zam yaptık diğer kıza ya. Neyse. Bunun da puanı var. Bunun da... Hadi bir diş daha hız verelim sana. Osman. Osman'a çorba becerisi verelim. Osman bir daha çorba becerisi alsın. Tamam, ünlemleri de hallettik. Her şey şu an yolunda. Gün de bitti. Paramız da var. Artık şuraya yeni bir fıçı koyabilirim. Fıçı fıçı ko. Şuraya atsam. Bir şarap fıçısı. Oo. Üst düzey sistem kurmuş adam oraya. 10 tane doldur. 10 tane daha doldur. Tamam, 50 yeter sana. Bira dolduralım birazcık daha. Güzel. Tamam, fıçıyı yukarı attık. Oradan hortumla çekiyor aşağıya. Güzel sistem. Hemen yeni güne başlatalım. Direkt eksiyle başladık. Çünkü ilk önce maaşlara gidiyor insanların. Bu ne istiyormuş? %10 mutlu. Maaşını arttırın veya seviyesini yükseltin diyor. Bu çok para istiyorsun sen ya. Böyle olmaz bu yalnız. Hadi sana küçük bir zam yaptım. Yapacak bir şey yok. Bizim de durumumuz belli. Evet, menüye yeni şey gelmiş. Ana yemeklerde ekmeğe seviye atlatabiliyoruz artık. Bunlar daha açık değil tabii şu an için. Seviye atlattık. Artık daha güzel. Yapacak bu ekmekleri bu arkadaş. Etkinlik yiyeceği şu an için elimizde yok zaten. Şuraya bakalım. Şarap fıçını hallettik. Bunu da halletmişiz. Şunu da halletmişiz. Az kaldı tarife. Bu da hallolduğunda o da hallolacak. Etkinlik tabii geldiği zaman Perşembe günü gelecek etkinlik. Yine malzeme eksik. Ne eksik gene? Vay arkadaş. En çok sana bunlar gidiyor. Şöyle veremiyoruz ki bütün parayı hepsini yenile diye. Bak et ve sebze hiç gitmiyor çünkü hepsi et ve sebze ile ilgili henüz tarifimiz yok elimizde. Muhtemelen şu ızgara yapıldığında onunla ilgili tarif de gelir herhalde. Ya da bütün tarifler illa buradan mı gelecek? Pardon, buradan demişim. Her tarif buradan mı gelecek? Eğer buradan gelecekse bekle Allah bekle yani. Neyse. Ama güzel büyüttük. Artık daha fazla müşterimiz var ve daha fazla prestijimiz var. Güzel de para dönüyor dükkanda. Fena değil yani. Şöyle bunu bir arttıralım tekrardan.
Buraya ne oldu? Barmen Hüsrev. O da bir level atladı artık. 6 içecek taşıyormuş. Doldurmasını arttıralım ki seri seri alkol doldursun. Tam barmen yalnız. Bıyıklı göbekli. Amcam sistemi kurmuş. Şu gencolar da müşteri çekiyor tabii ekstradan. Bunu artık yarına itibaren zurnacı da gelsin yanına. İkisi beraber çalsınlar. Daha çok müşteri çeksinler. Güzel. Hemen şöyle seriden bir ertesi gün yapalım. Evet, zurnacı da geldi. Öttür bakalım zurnayı. Bu etkinlik için tüm kodlu hizmet verdiniz ve 200 aldınız. İyi. Herhangi bir yemeğinizi 2 yıldız alsın. Tam o da alacak. 200 litre dolum yapın demiş. Araştırmayı bitirin. Tam bu akşam olduğunda muhtemelen 50'de 40 olacak. Çünkü gün bittiğinde sanırım sayıyor onları. Tamam, şimdi şuradan şöyle malzemelerimizi bir halledelim. Şuna maksimum doldurduk. Maksimum doldurduk. Maksimum doldurduk. Her şeyden maksimum doldurduk. Güzel. Ha, güzel, 2 litre geldi. Yeni tarifimiz de geldi. O da güzel. Aşçı baba, tariflere nereden bakıyoruz biz? Buradan bakamıyoruz. Biz tariflere nereden bakmıştık ki? Ha, menüden. Yeni gelen tarif nerede? Ha, etkinlik yiyeceği olarak gelmiş. Peynirle yapılıyormuş. Peki. Etkinlik geldiğinde peynir lazım olacak bize. Yani şundan lazım olacak. Şu an peynirimiz 0 diyor. Peki peynir neden alamıyoruz biz? Malzeme almak için maceracılar kiralayın. İşe al diyelim. Aşçılar. Aşçıya gerek yok. Garson da gerek yok. Yani bunlar... Garson Hülya. Bunun ünlemi var. Ünlemini bir halledelim. Ünlemini niye halledemiyoruz bunun biz? Yani işi bırakabilir. Yani onun yerine adam alırız. Hiç sıkıntı değil. Hatta şuna ben bir garson alayım bir tane. Buna denk bir garson alayım bir dakika. Bu altı çiçek taşıyormuş. İşe al. Evet, şu mesela. Rosalind.
Bunu aldık. Rosalyn'i. Sana yol verdik. Ödedim maaşını. Şu Rosalyn'in de şunları bir iptal ettim. Aynen öyle. Sonra bunun da ismini değiştirdik. Garson Rosalyn olarak kalsın. İsim aramakla uğraşmayalım. Gayet güzel. Yani çok fazla sorun çıkaranı direkt işten çıkartacaksın. Kimseye para dağıtacak halimiz yok. Aynı sistem biz devam ederiz. Yerine yenisini her zaman buluruz. Araştırmamız hallolmuş. Tabi buraya geçemiyoruz. Niye? Ha tabi önce bu aşamalara mı geçmemiz lazım? Yani bu sıra bitmeden bu olmuyor mu? Ha, maceralar. Tamam şunu alalım da maceracı kiralayacağız sanırım buradan. O maceracı dediği olay oymuş onun. Tamam bu da geldi. Çünkü şurada yazıyor ya. Bu malzemeleri almak için maceracı kiralayın diye. Muhtemelen maceralar araştırması bittiğinde bunları alabilir hale geleceğiz. Tamam, burada her şeyimiz de full seviyede. Tamam o zaman ya burada bırakalım. Sonraki bölüm devam ederiz. Eğer önerileriniz varsa şöyle yap, böyle yap, buraya bunu ekle, şunu yap diye tarzında. Yani herhangi bir şekilde fikir, öneri, istek, dilek, şikayet her türlü şeyi yorumlarda belirtebilirsiniz. Ona göre ilerleyen bölümlerde bakarız. Teşekkür ediyorum izleyenlere. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.